Arkadaşlar, bugün sizlerle yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz.
Bugün sizlerle yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz.
Evet, bunların bazı kısmını Nisa'nın arkadaşı getirdi.
Ve benim sınıf arkadaşım getirdi.
Ona buradan teşekkür ediyoruz.
Adı da Amara arkadaşlar.
Evet, ilk önce sen seç.
Ay. Hmm, ben bence bunlardan başlayayım.
Tamam, hadi bunlardan. Şöyle size göstertelim.
Açıyorum ben.
Ben açamadım.
<laughs> Ben açtım.
Açtım. Ben de açtım.
Nasıl? Hmm, çikolata.
Bence de çok güzel.
Bence de güzel. Ama biraz sert.
Evet.
Benim tarzım çikolata değil. Ben buna hmm, beş veriyorum.
Ben buna ben buna dört veriyorum. Evet, diğerine geçelim.
Çok küçük. Bence de.
Evet, bu sefer ben seçiyorum. Ben bunları seçeceğim bu sefer. Çok merak ettim.
Tamam.
Size görüntüsünü göstertelim. Şu şekilde. Evet, ben açtım. Yok, açamamışım.
Ben açtım. Evet, ben açtım. Ve ben.
Çıktı mı?
Hı hı. Hı.
<laughs> Ben de açtım da çok küçük yere. Hmm.
Çok güzel bir tadı var. Şöyle.
Bunun çikolata içine çikolata doldurmuşlar arkadaşlar. Şöyle.
Ben buna e, puanım yedi.
Ben buna dokuz veriyorum.
Güzel bir çikolata.
Onluk daha güzel şeyler olabilir. <laughs> Diğerine geçelim.
Bence de geçelim. Ben bu sefer hep yemeyelim. Biraz da bunlardan devam
Tamam. Şöyle iki tane bunlarımızdan var. Bunlardan açalım.
Oo, çikolata çıktı. İçinden bir oyuncak çıktı. <laughs> Arkadaşlar çikolata bakın.
Yüzük çıktı. <laughs> Evet.
Çıkan bir tane L harfi herhalde.
Bir de burada böyle bir çikolatamız var.
Böyle bir çikolata var. Bunun tadına bakamıyoruz.
Bu normal bir çikolataya benziyor. Evet.
Şöyle.
Sıra bende mi?
Şuraya koyalım. Evet, sırası sende.
O zaman ben şu pizzalıyı çok merak ettim. Görüntüsü aynı şu şekilde. Bunlara puan vermedik. Bunlar bir ya. Çok saçma ya.
Yani bence de saçma.
Çikolatası belki güzel olabilir ama bence bir.
Bence de.
Görüntüsü bakın şu şekilde. Yuvarlak. Hmm.
Güzel.
Çok güzel.
Bizim cipslere benziyor azıcık.
Ama alakası yok bence. Bizimkiler daha değişik. Belki şu benzeyebilir.
Pizzalı.
Bu da çok güzel.
Bence de.
Bu pizza aromalı çok güzel. Evet, diğerlerine geçelim.
Güzelmiş. Buna ben sekiz veriyorum.
Ben buna bence ben dokuz veriyorum. Onluk şeyler gelebilir.
Hmm.
Evet, diğerine geçelim.
Bu sefer ben şunu.
Neydi o?
Ketçaplı.
Ketçap. Evet.
Of. Arkadaşlar bakar mısın? Bizim cipsler böyle değil. Bakın çok güzel.
Uzun.
Gerçekten. Uzun. Bir de verebilirsem. Hmm.
Biliyorum ben de. Ama patladı.
Aman. Evet böyle gerçekten çok güzel.
Hmm. Güzel.
Bizim cipslere benziyor.
Biraz kötü diye düşünmüştüm.
Ben kendim.
Ama güzel.
Evet.
Ben buna yedi veriyorum.
Ben buna sekiz veriyorum. Evet sıra sende.
Belki diğerleri daha güzel. Hmm, bunu ben seçtim ya.
Aa, ben de evet.
Sen de.
Ben de bu sefer bu pizzalı denedik. Bu sefer de acı peynir ar- aramalı.
Acı peynir.
Deniyoruz.
Acı peynir birazcık şey değişik gibi bir.
Değişik acıyla peynir aramalı arkadaşlar. Ben hiç düşünemiyorum bile. Şu şekilde.
Yine patlaması.
Hmm.
Hmm.
Bu idare eder.
Yani.
Çok güzel bir tadı yok.
Bence de.
Ya böyle benlik değil ya bu.
Ben buna e, beş veriyorum.
Buna beş veriyor.
Bence de beş.
Evet.
Hmm.
Sıra sende. Sen seçiyorsun.
Ben seçiyorum. Hadi bu sefer neyden gidelim? Şu mısır.
Mısır.
Mısırlı arkadaşlar. Elimde açtım.
Süt mısırı açalım. Arkadaşlar görüntüsüne bakar mısın? Gerçekten çok güzel. Bizim ülkede böyle şeyler yok mesela. Ama oralarda var.
Yani.
Keşke bizim ülkede de böyle şeyler çıksa.
Yani bence de.
Hmm. Bu bildiğiniz
Bizim cipslerden.
süt mısır aramalı.
Bizim cipslerden bu.
Evet. Bizim cipslerden. Çok farklı yok. Evet.
Bence de.
Sıra bende mi?
Sen de.
Hadi bitirelim bunları ya. Bu da gene pizza aramalı. Bence bunlardan çok değişik olacağını sanmıyorum.
Aynı bence. Bence de aynı. Ben de düşünmüyorum. Açamadım.
Açamadım aç. Açayım mı?
Açtım. Alttan açtım.
Evet. Görüntüsü değişik.
Ay. Her şeyi patlatıyorum.
Evet, bunun tadından alakası yok.
Bence de.
Gerçekten alakası yok. Çok değişik bir tadı var. Daha çok böyle pizza değil de daha çok yapay bir tat geliyor.
Bence de.
O yüzden buna dört veriyorum. Buna puan vermedik.
Bu üç.
Buna
Buna
hadi altı diyeyim. Çünkü bizim şeyle.
bu yedi arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şimdi sen seçiyorsun.
Ben bunu deneyeceğim bu sefer.
Tamam. Onu da şununla düşünüyorum ya. Şundan
Açabilirsem tabii. Şöyle açamıyorum ki. Sen dene.
Alttan da ne? E, gerçekten açılmıyor. Alttan deniyorum. Niye hep alttan açılıyor? E, bu da değişik.
Görüntüsü bildiğimiz cipsler.
Şöyle. Bizim cipslerden farkı yok. Bizim cips görüntüsü.
Kokusu da değişik ya. Kokuları yok ki bunların.
Hmm, bunun tadı çok kötü.
Hmm.
Sıfır.
Bak gerçekten arkadaşlar mısırla alakası yok.
Yani ben dedim ben bununla aynıdır belki dedim de bunun alakası bile yok. O kadar kötü ki hiç beğenmedim. Sıfır.
Sıfır gerçekten. Ama bir tane daha yedim.
Hmm. Yumurta açalım mı?
Hadi açalım.
Açmayı açabilirsek. Çok sıkı. Niye bu kadar sıkı? Açamıyorum. Bir de sen dene. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Göreceğim artık. Yok.